Hayırlı günler kıymetli dostlar. Efendim Mekke-i Mükerreme'den selam, sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Daha önce bahsetmiştim. Yüce kitabımız KUR'ANDA geçen dua ayetleri ve sevgili Peygamberimizin yaptığı dualardan bir demet sunmaya çalışacağım demiştim. İşte bugün ilk programımıza böylece başlamış oluyoruz. Hemen Bakara suresinin iki yüz ellinci ayetiyle konumuza girmiş olalım. Bu ayeti kerime sabırdan, metanetten bahsediyor. Bulunduğumuz yer Mekke-i Mükerreme, bu kutsal topraklar çok sabırlı olmayı, metanetli olmayı gerektiriyor. Ayrıca yaptığımız ve yapmak için hazırlık yaptığımız e, ibadetler, umre ibadeti, hac ibadeti de zordur, meşakkatlidir ve çok sabır isteyen bir ibadettir. Dolayısıyla bakalım Rabbimiz bu konuda ne buyuruyor? Estağfirullah. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, ey Rabbimiz, bizi sabırla donat, bize sebat ver ve inkarcı topluluğa karşı bize yardım et. Efendim güzel bir dua. Tekrar ediyorum. Ey Rabbimiz, bizi sabırla donat, bize sebat ver ve inkarcı topluluğa karşı bize yardım et. Amin. Efendim ikinci ayeti kerimemize bakalım. Bu da Bakara suresinde geçen bir dua ayeti ve iki yüz seksen altıncı ayeti kerime. Estağfirullah. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâgate lena bih. Va'fu anna vaghfir lena varhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme.
Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet. Bizi bağışla. Bize acı. Sen, sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Amin. Efendim, son bir dua ayeti daha paylaşayım. Böylece bitirmiş olalım bu programı. Estağfirullah. Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena ve qina azaben nar. Sadakallahul azim. Ey Rabbimiz! Biz iman ettik. Günahlarımızı bağışla. Bizi cehennem azabından koru. Amin. Ne güzel dualar değil mi efendim? Cenab-ı Hak, Yüce Rabbimiz, Kur'an'la hemhal olabilmeyi, Rabbimizin bize öğrettiği bu güzel duaları daima okuyabilmeyi, gönülden bu ayeti kerimeler doğrultusunda dua edebilmeyi Rabbim cümlemize lütfeylesin. Yaptığımız duaları kabul buyursun. Amin. Tekrar görüşünceye kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.